Herkese selamlar arkadaşlar. Çok ilginç ve bir o kadar da saçma bir videoyla karşınızdayım. Bu videoya bol bol like atın çünkü bugün hileyle oynuyorum. Evet, bugün hileyle oynuyorum arkadaşlar ve crasia ile vs atacağım. Hile modunu dayayacağım abi. Allah ne verdiyse bam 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 bam, bak bak illallah edecek, oyundan soğuyacak. Bol bol like bekliyorum. Hile modunu açalım arkadaşlar. Şu Crasia'yı bir çağıralım. Bir önce bir telefon açtım ona, gel falan filan. Crasia nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın? Ne yapıyorsun?
İyiyim iyiyim, bir video çekelim dedik. Aradım, sağ ol var ol, geldin gecenin bilmem kaçında bizi kırmadın.
Eyvallah abi.
Arkadaşlar Crasia, ben arkadaşlar Crasia dedim ki duo squad oynayalım demiştim ama Crasia benim o kadar vaktim yok.
Vallahi abi geldim ya. Efendim abi.
Şimdi iki kişi atlayacağız. Yani ilk maçtan çıkmaz, ikinci maçtan çıkmaz.
Evet abi.
Saat zaten sabahın 6'sı olmuş. Gel biz seninle bir vs atalım. Ben rastgele bir oda kurayım, bir vs atalım.
VS mi?
He, vs atak.
VS atacağız.
VS.
Ama Cihan abi şimdi atacağımız VS'de yenilirsen ne olacak abi? Yani ben yeneceğim her türlü zaten. O yüzden diyorum.
İddia mı koyalım diyorsun? Olaylar var. Tamam. Kaybeden 5.
Evet, iddia koyalım abi.
Tamam, kaybeden bu videonun altına yorum yapan, ID'sini bırakan 5 kişiye RP verir. Anlaştık mı?
Tamam anlaştık abi, tamam.
Tamam. İstersen arttırabilirsin ama sana acırım.
Anlaştık.
Acırım, acırım, acırım sana.
Abi abi arttıralım.
5 iyidir, 5 iyi. Ya ne arttır?
Tamam tamam arttırmayalım abi.
Ay, arttırmayalım abi. 5 iyidir. 5 iyidir.
Tamam abi sıkıntı yok ama yani yenileceksin ama neyse abi sıkıntı yok.
Mikrofonu kapattım. Abi hileyle zaten yıkacağım. Zaten hakkına girmeyeyim derdindeyim.
Kendi videonda rezil etmiyor şimdi seni. O yüzden dedim abi yoksa sen de biliyorsun.
Aa! Bir şey söyleyeyim mi sana? <laughs> Ağlamadan oynayacaksın o zaman. Tamam, ağlamak yok.
Efendim
Şöyleydi, böyleydi, yok buydu abi, şu oldu, bu oldu, yok.
yok abi.
Oyuna girdiğimiz zaman tümünü aç, tamam mı?
Yok abi ne ağlayacağım ya.
Tümünü açarsan sen de beni duyabilirsin, ben de seni duyabilirim.
Evet tamam.
Tamam, oda kuruyorum.
Tamam WoW mu atacağız? WoW mu atacağız?
Ya oda kurulmalı bir şey.
Abi hiç şansın yok.
Ya
Hiç şansın yok abi. WoW atacaksak hiç şansın yok.
ambar yok. Ambar değil, ben rastgele bir tane tıklayacağım, oynayacağız.
Bilgin olsun. Tamam.
Tamam hadi gel, bekliyorum hadi.
Tamam tamam olur abi. Tıklayalım oynayalım. Tamam abi. Hadi.
Bir şey söyleyeyim, ben bunu delerim bu arada. Öyle böyle değil. Hile var ya, öyle böyle hile değil yani. İnanılmaz derecede fenasal bir şey arkadaşlar. Şimdi sizler de göreceksiniz zaten. Hayır lan, yanlış tıkladım.
Hayır. Adıma sıçtım.
Aga Crasia'yı çağırdım, odayı kurdum. Ortalık alev alev yanacak. Ben net söylüyorum. Affet. Lan beni duymuyor değil mi bu burada? Tam duymuyor. Şu an duyabilir. Önce yavaş oynayacağım. Stabilize. Sonra yargı modunu açacağım aga. İyi izleyin. Oğlum acaba onları gördüm bak, aşağıda yazılar çıktı. Hile açacağız ya. Alo, ses deneme 1 2 3.
Alo sesim geliyor mu abi? Tamam.
Geliyor geliyor. Nasılsın?
İyi abi. Seni yenmeyi şey yapıyorum şu anda.
Vallahi.
Oha oha oha.
Ne oha oha oha.
Abi sakin. Bu AK abi.
Sakin.
Şu bir.
Aa silah değiştiriyor değil mi? Ha tamam.
Silah sırayla değişiyor.
Sıra sıra silah Abi dur abi bekle sakin ol.
Aga bir şey söyleyeyim.
Adam bize bilendi.
Bak şuradan açacağım modu şimdi. Bak. Açtım modu.
Hadi abi göster.
Bak bir upgrade yaptım burayı. M4'ü. Bak sen şimdi, bak sen şimdi.
Açıktan koşuyorum abi bak. Seni hiç açıktan koşuyorum ya. VS.
Oyda. Bu ne oldu böyle ya?
Abi. Abi eğim kayıyor ya. Vallahi yoksa vururdum da.
Eğim nereye kayıyor?
Ne?
<laughs> Ne? Ne oldu öyle?
Abi sen o ne? İki mermi attı abi.
Oğlum 640 mermi var, bir de mermi çok hızlı tarıyor.
Canım fulldü bu arada. Ama helal olsun.
Çok hızlı tarıyor.
Eğim harbi sağlam.
Oo.
Oha.
Hadi hadi iyisin.
Dur abi sakin.
Of!
Ne? Bir mermi.
Vallahi bir bak iki headshot gitti. Ne bir mermi? İki headshot gitti.
Abi ne iki headshot'ı? Abi full body geldi.
Of!
Ne?
Of! <laughs> Oğlum kalsın lan.
Abi sen ne yapıyorsun?
Dur dur.
Abi tabi iPad olmasan hilesin diyeceğim. Ne?
Hadi yol al. Yol al.
Abi. Abi bir dakika. Sen ne? Abi ya bir dakika.
Moruk bir şey, sen oyunu sil. Sen oyunu sil.
Net hilesin bu arada bak. Net hilesin abi bu arada bak.
Hayır. İmkan. Ya bak bir şey söyleyeyim mi?
İki mermi.
Ne hilesin? Hile bile yok.
Abi 200 FPS misin? Bir dakika. 200 FPS çıktım oyunda abi.
Vallahi 240 FPS olabilirim şu an bak. Gözüm kapalı vuracağım seni. Vurdun mu?
Ne? Abi duvar atıyorsun. Tek mermi atıyorsun bu arada.
Duvar mı var değil.
Abi duvar. Oha. Oha.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Abi sen sahnede.
Oğlum acayip bir olay var ha burada.
Allah.
Abi RP'mizi isteriz.
Abi sen sahnede 1000 tane mermi atıyorsun.
Atarım. RP'mizi isteriz.
Sen abi RP vermekte bir şey yok da bu.
Ben anlamam.
Abi bir şey diyeceğim. Bir şey hile mi açtın?
Ben anlamam. Millet hilenin dibini açtım. Yemin ederim sana bir şey söyleyeyim mi?
Belli oluyor abi, şuna baksana.
Bir vuruyor öyle böyle değil ha. Beklesene bir. Oo direkt anında şarjör değiştiriyorum burada bak.
Abi.
Bak bak yanıma gelsene bir. Yanıma gelemiyorsun bile moruk, o derece sen düşün yani.
Oha. Abi ama yani böyle anlaşmamıştık biz abi. Oha! <laughs> Adam füzeye geçti.
Baba baba. Bak bir dur, bekle bekle bir vurma sakın bana. Bak bekle bir gelsene yanıma. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Bak bak.
Geldim abi, geldim.
Karşı binaya bak.
Oha.
Oğlum oğlum. Ne oldu?
Ya ben vurmayacaksın sandım ya.
Oo bak gelsene bir yanıma, yanıma gel, yanıma gel. Bekle gel yanıma gel.
Geldim abi. <laughs> Abi mezarcı yazar mısın oraya?
Moruk bir şey söyleyeyim mi sana?
Abi. Oha ölmüyorsun.
<laughs> Cidden mi?
Abi. Allah çarpsın ölmedin. Vurdum ölmedin. Oha mermi demiyor.
Vur vur.
Abi.
Oğlum sen cidden kolsuzsun ha.
Abi öl artık. Öl artık abi. Oha.
Aa! <laughs> Ölür.
Senin canın bu arada bin canın var abi senin net.
Bir şey diyeyim mi?
Bin canı. Ben M4'ü yeni geçtim.
Vur. Gel yanına geleyim, sprey at bakayım bir.
Geliyorum abi. Abi sen matkap açtın abi.
Oğlum.
Oha.
Oğlum çok acayip bir şey. Bak, bak müthiş müthiş.
Abi.
Oh! Oğlum lan pompalıya bak, dur gel, vurmayacağım vallahi vurmayacağım, gel yanıma. Yanlışla vurdum anasını, önüme.
<laughs> Vurmayacağım.
<laughs> Öküz müsün? Önüme atladın. Önüme.
Abi sen bana geldin abi.
Tamam bana dur.
Abi. Adam.
Bak gel nasıl pompalı atıyorum, bak bak bak.
Abi bu
Önüme geçme bak, duvara bak sadece.
ney?
Duvara bak sadece.
Tamam. Tamam. Neredesin? Abi. Abi sen oyunu bug'a mı soktun yoksa bu WoW'da bir şey mi var?
Bir şey değil mi? WoW'da hile vardı. Zaten biliyordur sen bunu da. Çok geç düştü.
Abi
İlk 5-6'da
Allah çarpsın yok. Ben bu modu bilmiyorum. Bir tane daha vardı. Bu diğer modda sadece AK oynuyordun. Ben onu biliyordum da bu modu ilk defa gördüm.
Yo. Valla ben bir şey diyeyim mi?
Allah çarpsın abi ilk defa.
Bana bunu Gaverak söyledi. Dedi abi böyle bir mod var dedi. Git dedi bunu vur dedi. Bununla dedi dalga geç biraz dedi.
Abi madem Gaverak söyledi neden ben yani neden ben seçilmiş kişi miyim abi?
Tamam da ne yapayım? Gaverax'la mı oynayayım? Gaverax zaten biliyordu.
Adam haklı.
Ben zaten çok...
Neyse abi. Abi ölmüyorsun. <laughs> Şey önümden çekil der gibi vurdu.
Çok acayip. Çok acayip.
Ya var ya abi bir şey diyeyim mi? Gaverax da harbi hain çıktı ya. Bir de bizim klan üyesi olacak.
Yapacak bir şey yok, adam haklı.
Abi şimdi Royal Pass bana mı girdi?
RP sana girdi zaten, bana ne oğlum?
Abi bu hileli ama.
Moruk bir şey söyleyeceğim lan.
Efendim abi.
Bir dakika. Alırım ben bu arada. Ölmüyorsun. <laughs>
Gel buraya, gel buraya. Gel nereye? Gel buraya.
Abi yok ya. Abi imkansız ya. Ben sana bir skor alayım abi. Şaşarım.
Gel buraya gel.
Oha! Abi bir şey diyeceğim. Canın var mı?
Canım full ki.
Valla. Aha vallahi vurdum.
Vurdu vurdu gel.
Canım hiç yok valla. Abi ben daha yeni skara geçiyorum. Sen oyunu bitirdin herhalde.
Aa!
Oy! Allah çarpsın arka arkaya 3 S gitti. Ama abi sen harbiden adam pompalıyla taramaya başladı bir anda. Ne?
Allah yapabileceğim hiçbir şey yok bu saatten sonra.
Abi ya. Abi işte biz böyle anlaşmamıştık seninle.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Bak sen de aç hileyi, ikimiz de hileyle savaşalım.
Ne abi? Nasıl açılıyor ki abi burada?
Gel göstereceğim sana.
Abi bu arada ben hileye geçersem sen beni yenemezsin.
Tamam deneyelim deneyelim.
Bak ben comeback atarım bu.
Tamam lobiye gel, lobiye gel, lobiye gel, lobiye gel, lobiye dön de.
Tamam tamam gel geliyorum abi.
Lobiye dön de oradan geri çıkma. Hadi.
Tamam okey.
Hadi. Tekrar başlattım. Bak abi ikimiz de hile modunu açacağız. Krasi yanıma atla gel.
Aha ne ara geliyorum bir dakika.
Yanıma atla gel. Gel gel. Oğlum lan şey yıldız kaydı ha. Allah belanı vermesin gerizekalı ya.
Onun lan
Ya nasıl becerdin onu, uğraşsan yapamazsın ha.
yemin ediyorum yapamam Allah çarpsın. Geldim.
Bak gel buraya. Bak şu tablo var. Tablonun arkasında bak bir şey var şurada.
Ha kutu var.
Kutuyu patlatıyorsun.
Ha
Oluyor. Git hadi sen de yap.
tamam abi gidiyorum.
Allah ne verdiyse kullanabilirsin.
Tamam abi. Tamam o zaman sen sıkıntı. Bir dakika ben açayım abi hileyi. Vallahi açtım. Ne şimdi bu?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ateş tamam ateş attım.
Ne yapıyorsan yap.
Tamam. Ne? Bir dakika abi.
<laughs>
Bekle daha. Elim ısınsın biraz bir dakika. <laughs> Elim ısınsın bir.
Oy abartma.
Abi sen hile köklüyorsan ben de köklerim şimdi.
Moruk nasıl lan?
Söylemeyecektin abi.
Oğlum bu bayağı abartı. Ben basıyorum Allah ne verdiyse de. Sen şimdi naneyi yemedin mi?
<laughs> Basamadım ya.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Vallahi basamadım. Hepsini açtım valla. Oha.
Sen şimdi naneyi yemedin mi? Hadi bakayım gel.
Ben hepsini kökledim valla. Bastım. Geçmiş olsun sen abi. O abi ben daha kendimi göstermeden nasıl sıkabiliyorum ki? Onu ben yapamadım. Oha! Abi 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 bir dürbün açsana abi. Baba. Abi bir dürbün açsana. Dürbün açacak sıksana abi bir.
Ha, biliyorum sıkıyorum. Sekiyor değil mi full?
Yo, yo, ekran böyle dürbün bayağı bir büyüyor. Oha!
Moruk bir şey söyleyeyim mi? Ben azıcık oynamayı dene bence.
Dürbün büyüyor.
Hadi yapabilirsin.
<laughs> Oha 500 ben.
Oğlum benimki atmıyor ya.
<laughs>
Vallahi gittin. Seni yerler yerler. Seni am yapar bu zilliler.
Nasıl?
Sen nane yedin oğlum. Oh, lan görünmezlik var mı burada da?
Varmış. Aa bir dakika, görünmezlik mi yaptım ben az önce?
Oğlum sen mermi yemiyorsun lan.
<laughs> Şey, sağlık şeyini yaptım ya. Gösterirsen sıkıntı. Al işte.
Ay gösterdim.
Hiç düşünemedim, Allah çarpsın. Sıkıntı yok.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Abi ben canımı fırlıyorum, niye böyle oluyor? Sen ölmüyorsun abi.
Bilmiyorum, bilmiyorum. <laughs> Oy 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 canım bir, yemin ederim canım bir kaldı.
<laughs> Abi ölmüyorsun.
Göstermem ki.
Geliyorum. Geliyorum, relax. Aa!
Oğlum çok giriyor lan canım.
<laughs> Neredesin abi? Ana.
Oy.
Ben kafayı yerim burada.
Oğlum çok acayip ha.
Abi.
Moruk acayip bir hile ya. Aha.
Harbi çok değişik bir şey ya.
Çok güzel ama ya bir şey böyle ağzım açık izliyorum ha.
Ama abi ben tek atamıyorum sana. Niye böyle oluyor ki?
Bilmiyorum.
Abi bence benim hilemde kısıt var. Bence benim hilemde kısıtlık var abi. Sen... Aha vallahi vurdum.
Nasıl kısıtlık? Ha, tek yedim. Ha, nasıl kısıtlık var?
Abi bilmiyorum vallahi, sen bir şeyler yapıyorsun bence hala. Bazen tek atmıyor sana abi.
Hayır ya ya.
Aha. Taktiği buldum. Taktiği buldum. Taktiği buldum ben. <laughs> Sıkıntı yok. Taktiği buldum. Taktik sürekli basacaksın.
Bastı mı sürekli?
Allah olmadı be. Evet, basılı oldu. Uy!
Neyle vurdun oğlum?
Bilmiyorum. <laughs> Geliyorum.
Ha.
Abi ben bok yedim ya. Ben bok yedim ya.
<laughs> Taktiği buldum ben.
Ben bok yedim. Neyin tak nasıl buldun oğlum ya? Ben bulamadım ya.
Sürekli sürekli kırmızıya basarak sıkıyorum ben. Kırmızıya basıyorsun, vuruyorsun. Allah. Burada değişmeyen bir şey var da. Bak şimdi kırmızıya basıyorum, tek yiyeceksin.
Oğlum çok sekiyor silah ya.
Aha bak, aynen dediğimi yaptım. Ne yapıyorum biliyor musun abi? Sürekli kırmızıya basıyorsun, tek atıyor. Ah be.
Aynen anladım.
Ben neden söylüyorum ki bu taktiği ya?
Oğlum şimdi naneyi yedin sen ha. Bak sen bir şey için şu an var ya, lollipop yapacağım seni orada.
Oha. Abi. Abi sakin ol abi. Dur.
Seni lollipop yapacağım demiştim.
Oha dur.
Oğlum dışarıya çıkma bak, dışarıya çıkma.
<laughs>
Oy ağzına girdi herhalde.
Oha. <laughs> Oy.
Ya nasıl?
Vallahi vurdum.
Ya ben sana füze atıyorum 150 milyon tane. Sen nasıl ya?
Allah.
Birader valla
Vallahi vurdum. <laughs>
bu saatten sonra
Ya.
herkese bomba. Abi ben tek yiyorum ya.
Aha vallahi vurdum.
Ben de o kırmızıya basıp sıkacağım ya. Al. Moruk.
Ben nasıl tek yiyorum ya?
Ben geliyorum.
Ben atamıyorum. Evet.
Selamun aleyküm.
Çok güzel. Abi senin hilende bir şey var abi. Yok yok abi yok.
Vallahi benim hilemde hiçbir şey yok.
Vallahi yok.
Yok artık ya abi, hayır ya. Net bu bak başka bir şey ya.
Vallahi.
Al.
Ya oha ya. Nasıl değdiriyorsun ki abi ona? Ya tekli de kaldı ya.
Şimdi ben naneyi yedim.
Yo yo, sıkıntı yok abi. <laughs> Aha şimdi sen naneyi yedin.
Yedim. Harbi yedim.
<laughs>
Moruk ben şimdi nane yedim. Hayır ya, hayır ya.
Allah kendimi öldürdüm.
Harbi mi lan? Helal sana.
Allah can. Ya nasıl ya?
Yemin. <laughs> Kendini öldürüyor yine.
Benim attıklarım sana bir saat sonra geliyor.
Allah Allah. Oğlum. Oğlum kafamı kaldıramıyorum lan. Lan canım gidiyor. Oh! <laughs> Güzel oldu.
Oğlum ya.
Şu bir. Şu iki. Oğlum, aa öldüm. Anasını satayım. Kaç üç tane attım lan? Bir saat söyle, bir saat sonra öldüm Krasi.
Abi.
Ya yat aşağıya.
Vallahi var ya abi.
Ne oldu?
<laughs> Mermim bitti.
Ne oldu?
Abi. Aha burada var. Ben bok yedim.
Moruk ben kendimi öldürdüm. Oğlum ne oluyor lan?
Üf. O ne be?
Lan ne oluyor? O neydi öyle?
<laughs> Evet. Aha sen sondasın abi. Tamam tamam, bunu da vuramazsın zaten. <laughs> İşte abi şimdi ben de abi, sen rahat ol.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Oha hepsini koruyor yemin ederim.
<laughs> Bunu da korudum abi.
Niye öyle oldu?
<laughs> Şey kalkanı kırıldı ya. <laughs> Geliyorum abi, sakin ol. Gel.
Ya abi çok zor ya. Hayır bu çok zor. Bu abartı olmuş bir kere.
Ben de geleyim ona da.
Ya abi şarjör bitsin diyeceğim, bitmiyor. Ya buna karşılık yok.
266. <laughs> Hadi abi.
Çok zor. Vallahi çok zor.
Roketlere say abi.
Aa, şimdi sen ne yedin?
Ananı satayım.
<laughs>
Ya. Abi sen var ya çok kurnazsın, Allah çarpsın var ya.
Ya hayır hayır hayır.
Şey yapmamı bekledim.
Öyle, ne yapayım? Sniper nasıl? Sende de manyaklık var. Niye içimde duruyorum? Sen Kar 98'i mi sıktın? Ha dedim, buna neyi yedim mübarek. Oğlum bu arada bir şey söyleyeyim.
Ya abi ya.
Senin hasarın benden daha yüksek bu arada ha. Ben öncesinde çok can bastım ya.
Vallahi mı?
Sen daha çok hasar vurmuşsun bana. Abicim eline koluna sağlık. 5 tane RP'mizi isteriz değil mi chat? İsteriz abi. 5 RP'mizi istiyorsan senden, haberin olsun. Lobiye gel. Oğlum bu arada hileyle oynamak çok zevkli ya. Böyle var ya, hile modları WoW'daki çok acayip, çok absürt, bayağı eğlenceli ya. Klasiği oğlum, hile modu ne kadar güzel değil mi?
Ya abi Allah seversen sen bana var ya böyle söylemedin bir kere. Sen abi kurnazlık yaptın, gittin vurdun vurdun vurdun, en sonunda benim KNT çekmemi bekledin o kılıçla. Ben de diyorum niye çıkmıyor Can abi?
Evet. Ne yapayım?
Sen abi ya yok ya.
Ya ne yapayım, ben senden daha iyi silahlarla ilerledim ya.
Abi var da.
Daha çok vurdum seni. Ama en zevklisi RPG oluyor.
Abi tamam da abi sen.
Sen RPG atıyor benim etrafında böyle Matrix gibi, yemin ederim bak.
Abi harbi. <laughs> Abi hiç affetmedim yemin ediyorum. Ekranlara kırılacak derecede bastım arka arkaya yemin ediyorum.
Vallahi mı?
Ama abi hak etmiştin abi. Evet abi hak etmiştin ama. O kadar roket attın bana. Bir zahmet yani.
Atarız atarız. Attık roketi, sıkıntı yok. RP'mizi vermen lazım. Hak ettik.
Tamam abi. Tamam abi.
Bak.
5 kişi ID'sini bıraksın. Söz atacağım.
Tamamdır. Canımsın, ciğerimsin Krasya. Var mı bir isteğin? Güzel oyundu.
Eyvallah abi. Sen de.
Eğlenceliydi. 5 tane RP'yi bedavaya getirdik.
Eğlenceliydi abi. Allah çarpsın.
Chat. Chat diyorum hala.
Vallahi iyiydi abi.
İyiydi. Krasya eline sağlık abicim.
Eyvallah abi. Senin de eline sağlık.
Bence bunu kimse görmeden bir iki kişiye daha yapmam lazım benim.
Bence de yaptın abi onu ya.
Gaverax biliyor zaten. Gaverax'la olmaz. Çünkü böyle hile modlarının olduğunu bana Gaverax söylemişti.
Gaverax'ta olmaz.
Gaverax olmaz. Buluruz birilerini.
Evet olur buluruz abi ya. Yaparız onu.
Arkadaşlar bu serinin devamı gelsin istiyorsanız like'lara abanın gelsin. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz.